Bitirdim işimi sonunda ya. Bu neymiş böyle? İki saattir uğraşıyorum. Fakirin işi var mı bakayım şöyle.
Ben izleyeceğim bunu, ben izleyeceğim.
Aa!
Çık çık.
Ya git şuradan ya la la baba.
Ne oluyor lan?
Ben izleyeceğim başlarım. Tuttum lan seni. Çek de kapının önüne.
Lan bak döveyim ha baba.
Ya ne oluyor burada? Kavga edip durmayın. Fakir niye çocuğu dışarı?
Orada kal.
Bak bak çocuğu dışarı atıyor bir de.
Ne oluyor lan burada?
Niye çocuğu dışarı atıyorsun sen?
Ee,
Televizyonu izleyecektim ben, o alıyor elimden.
Ağlamış ya, şuna bak, yazık değil mi? Senden kaç yaş küçük bu ya.
Ağzını yüzünü kırdım ya buraya ya. Lan ço- çocuk değil mi o?
Oğlum ne bileyim, beni sinir etti.
Lan oğlum sıra onun ya.
Al.
Saate bak. Saate sıra onun değil mi?
Sırası mı var ya? Ben ne zaman istersem o zaman izlerim.
Hey hey hey, tamam tamam, olayı büyütmeyin. Bak kahvaltı hazırladık şurada. Hadi kahvaltı herkes gel oğlum.
Tamam bir de dur dur.
Gel.
Fakir senin işin var. Sen niye işini yapmadın?
Ne işim var benim ya?
Oğlum montajın var ya.
Saati geldi lan. Onu
Eee.
Dur dur dur, montaj falan yok. Hayır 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 hayır. Fakir gel buraya. Montaj falan yok.
Nerede?
Evde içecek bitmiş. Git içecek al gel yürü.
kahvaltı yapalım kahvaltı.
Ya benim işim var.
Hadi fakir çık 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 çık.
Video yetişmeyecek.
Fakir gel şuraya. Gel şuraya fakir.
Boş ver videoyu, hadi gel. Aile daha önemli, boş ver videoyu.
Bir dakika. Ne? Ben ben niye gidiyorum? En küçüğü o. Yürü. Yürü, kola al bize.
Hayır. Hadi hadi içecek almaya fakir yürü.
Yürü ya.
Kola da almıyorsun bu arada.
Kola alacağım.
Hayır, limonata alıyorsun.
<laughs>
Yeni limonata çıkmış, ondan al, tadı çok güzel.
Aa, dur para ver.
Ya boş ver parayı, git ya yazdır.
Tamam. Ya birkaç bir şey daha alıyorum.
Geldim.
Çikolata, şeker bir şey. <laughs> Şöyle çıkalım. Neredeydi la bu market? Allah Allah. Oho. Para var la burada. <laughs> Siz ne bakıyorsunuz la, bu para benim, ben düşürdüm.
Ana hamburger abi.
Hamburger hamburger yok şu an. Ben düşürdüm, bu para benim. Allah Allah.
Abi paramı ver.
Oho. Tut. Aha. Burada da var lan. Ana sahibi yok da bunları. Ana <laughs> burada da var lan. Ana gidiyor bu paralar.
Sen ayrılacağım.
Hı. Görmediğiniz bir şey vallahi döverim size. Zaten sinirliyim sabah sabah. Ana topla lan bunları. Ana bunu da.
Nerede kaldı bu ya?
Oo.
Bakkal şurada ya. Abi ya.
Nereden bileyim ben Sakar?
Bunu da alayım lan.
İki gündür onu bekliyoruz, şuna bak. Oğluş gidip baksan mı acaba?
Ya ya gel beraber bakalım ya.
Gel la biz gidelim bakalım şuna bir. Sakar şu kapıyı açsana.
Gel abi gel gel. Gelsene. Fakir. Allah Allah.
Ana bu ne la böyle?
Oğlum sen evde bekle, evde kimse yok.
Paralara bak lan.
Hırsız mırsız girer, sakın kapıyı açayım deme.
Tamam tamam kapıyı kilitliyorum ben.
Gel bakayım Sakar.
Fakir.
Ana.
Dur dur dur.
Gel gel bak.
Hey hey köylüler. Burada fakiri gördünüz mü? Nereye gitti o?
Ana abi gördük gördük bizim paramızı çaldı.
Ne? Paranızı mı çaldı?
He vallahi bizim yola paramız düşmüş, bizim Mahmut alacaktı, elinden aldı.
Hangi tarafa doğru gitti peki?
Ana sağ tarafa doğru gitti, sinemanın oraya.
Sakar gel gel gel, hırsızlık yapmış manyak, bir limonata almaya yolladık lan şunu biz.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim, bu çocuktan kurtulamayacağız mı biz ya?
Yok bize yapıştı artık bu.
Tık. Tık tık.
Başım bela. Aha.
Aha.
Hex çop mu? O ne lan?
Ne? Ne yapıyordu? Ne yapıyordu?
Tık tık.
Fakir.
Aha yakaladım lan seni.
Ana.
Gel la buraya hırsız.
Selam.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Milletin parasını niye çalıyor lan milletin parasını?
Lan oğlum emin olmadan niye hırsız diye kuru iftira atıyorsunuz? Döverim lan, döverim lan ikinizi.
Mahmut dedi lan, Mahmut dedi.
Mahmut'un Mahmut'un parası Çalmadım. Yerde para vardı. Kim, hiçbirinin değildi. Ben alınca bana hırsız dediler. Tabii. Bak paralarla buraya kadar geldim. <laughs>
Yalan söyleme fakir. Durduk yere niye yere para atsınlar? Gökten para yağıyor da bizim mi haberimiz yok?
Ne bileyim. Buraya, paralar buraya çekti beni işte.
Bu ne lan?
Bunlar ne lan böyle?
Onu anlatmaya çalışıyorum size. Döveceğim şimdi.
Ana burada kapılar var.
Ama ne işi yok anlamadım.
Ne kapısı Sakar? Biz fare miyiz bu kapıdan gireceğiz?
E nasıl gireceğiz ki buraya?
Bakayım içi. Dur dur dur. Çık çık çık. Çık çık çık. Dur neredeydi? Ee, kimse var mı içeride?
Nasıl gireceğiz?
Çık çık.
Ya fakir yürü git şuradan, çık şuradan.
Kim o?
Karınca mı çağırıyor fakir?
Kocaman kafanla küçücük yere girmeyi deniyor ya. Allah'ım yarabbim.
Abi karınca çağırıyor sanki ya. Bir de gelecekmiş gibi konuşuyor ya.
Aynen öyle. Vallahi kafayı yemiş bu. Bana bakın, bunlar ne böyle harbiden? Şu kapağı mapağı mı açılıyor acaba bunun?
Ne bileyim. Abi burada bir market var.
Yo.
Hex Shop ne lan?
Bakalım.
Hele harbi. Aa, yeni market açılmış.
Hex Shop.
Neyse limonatayı alın, boş verin bunları.
Hayır. Ana. Bizim adamı la bunlar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Siz ne yapıyorsunuz da burada? Ne marketi bura?
Burası Hack Shop. Burada bütün maden eşyaları satılır. Daha sonra anahtarlar satılıyor.
Ana ne var la burada bilgisayarda?
Maden mi?
Çık lan oradan.
Fakir çık oradan fakir, ne yapıyorsun?
Ana ne var öyle? <laughs> Bakayım hadi.
Ne yapıyor lan fakir ya?
<laughs>
Bir dakika fiyatlar ne? Aa bu ne lan? bin dolar, iki bin T L, üç bin beş yüz T L, üç bin T L, dört bin T L, on beş bin T L.
Bu ne la, anahtarla bunlar.
Bu ne lan?
on beş bin T L'ye ne satıyor bunlar la böyle? Dur bakayım bir. Dostum, buradaki anahtarlar ne işe yarıyor?
Ha, orada küçük evler var, görüyorsunuz mu?
Dışarıdaki yerlerden mi bahsediyorsun?
Aynen onların anahtarları.
Ana. E bizde para yok.
Vallahi bende biraz var da. Yetmez ki bu para.
Ne kadar para var sende?
Abi vallahi bende yani bin T L var şu an yanımda.
Ha?
Tamam şunu alıp bakalım, merak ettim. Yemeği de sonra yeriz. Hii, oğluş evde ama.
Ama abi diğerlerine nasıl bakacağız?
Nereden bileyim ben, bir tanesine baksak yeter, Allah Allah. Sanki ne olduğunu biliyoruz mu?
Fakir, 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 gel gel.
Bana bakma, bana bakma, uzak dur.
Gel gel, fakir.
Fakir sen yerde para bulmadın mı? Gel la buraya.
Hayır, bulmadım.
Fakir, fakir.
Gel buraya, gel buraya.
Oğlum gel gel gel. Fakir.
Fakir zaman kaybettirme bize, gel şuraya ya.
Kaçma, oğlum kaçma, gel lan buraya. Senin hazinen var oğlum, gel buraya. Abi bu hazineden pay almıştı, hatırlıyor musun senin videonda? Gel lan buraya.
Hayır ona bunu boş ver, yerden para buldu bu. Fakir gel şuraya, çık oradan.
Lan!
Ben fakir değilim, ben burada çalışanıyım ya.
Çık lan buradan, çık.
Lan onu hemen sattınız lan iki dakikada. Hainler sizi. Ha yok bende para da, bırakın da beni.
Para ver. Fakir para ver.
Ya, of.
Hadi para para. Oğlum şunlara bak ya.
Hangi, hangisinden vereyim? Bundan mı vereyim?
Şu bin liralı, bin liralı getir getir getir, şu bin liralıktan alalım.
Dur bin lira ben al. Bak bin lira ben alırım. Sen iki bin lira al.
iki bin liralığı mı? Tamam. bin liralığı al sen, iki bini ben alacağım.
Tamam al hadi, ben bin lira alıyorum.
Tamam kazmaları da ben alıyorum.
Ama, ama bir dakika.
Hadi
Heh.
Ama, ama bir şey diyeceğim.
kazmalar da benden.
İçinden bir şey çıkarsa ee, bölüşeceğiz.
Al abi. Tamam söz. Şöyle alayım.
Eyvallah eyvallah.
Heh, tamam. bin liralık aldım Allah.
Tamam ben. Ben de vereceğim şimdi. Hop şöyle şunu al abi.
O ne lan?
Ben de ikinci.
altmış dört lira verdin. Ver lan biraz daha.
Aa, dur o zaman sana ben direkt yüz dolar çarp.
Al abi şu kazmaların parasını da.
Bak ne kadar vereceğim Sakar?
Hop.
iki bin dolar mı?
He.
iki
Al bakayım şunu.
iki bin T L
bin T L mi?
Bu senin.
vereceğim ver.
Bu Sakar'ın.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bu da benim.
Burası bin.
Al fakir.
bir, iki, üç,
Onun var var verdim ben ona, sen alsana.
Ha benim var ya, bana verdin.
sekiz, dokuz, on. Tamam.
Aa doğru.
Oldu. iki bin.
Tamam.
Alabiliriz.
Şimdi burada başka ne varmış? Ee, daha fazla para kazanırsak bunu da alak. Bu işimize yarayabilir belki.
Dur. Hadi ilk yere bakalım ya. Sonra diğerlerine bakarız. Gel.
Hadi gelin gelin. Eee nasıl gireceğiz ki buna lan, siz biliyorsunuz mu?
Ne bileyim.
Yo.
Neyse. Acaba sağa tıklayıp mı giriyoruz? Deneyim mi?
Dene bakalım bir.
Ne bakayım?
Tamam deniyorum. Hadi yaklaşın bana, belki beraber ışınlanırız. Gelin gelin gelin. Şöyle yaklaşalım.
Tamam.
Bir, iki, üç. Allah! Gelin gelin.
Nere lan bura böyle?
Ana!
Oha.
Neredeyiz lan?
Ne lan böyle? Hii, aşağı düştüm. Oh lan lan bunlar ne?
Aa dur dur.
Aa burada sandık var lan, sandık var.
Saldırıyor bunlar.
Iiii, kakası kılıcı lan bunlar.
Sakar fakir yardım edin.
Lan yapacak bir şey yok. Al al. Al yapacak bir şey yok fakir al.
Ya of ya.
Allah. Vur lan vur.
Domuzları öldürün.
Vur. Gel lan domuz.
Öldürün.
Gel lan Allah.
Suya atın, suya atın. Çıkamıyorlar. Sudan çıkamıyorlar. Yardım edin bana.
Öldürüyoruz öldürüyoruz abi dur. Geber.
Tamam tamam tamam.
Geber lan.
La, bana üç tane vuruyor. üç üç.
Geber lan. Geber lan. Geber lan.
Tamam ya biz bunu öldürürüz.
Allah ne canavar lan bu fakir.
Kaç canavar o?
Oo. Para çıktı lan. Abi çok canavar ama para var şimdi. Dur.
Sakar burada bir yerde at var. At sesi duydum az önce.
Ha fakir o fakir.
Vallahi ulan ulan fakir.
<laughs>
Bir at olmadığın kaldıydı.
<laughs>
Araba oldun, at oldun, eşek oldun.
Ee, e abi neyden
Aha gidin
Paralar da
öyle
paralar benim.
ya.
Yürü git. Kafanı gözünü
Ne bileyim
Fakir öyle.
kırarım ha.
ya, ben verdim buranın parasını.
Peki vur lan vur. Ben verdim oğlum buranın parasını. iki bin dolar da sen verdin.
<laughs> Seni denedim. <laughs>
Vur.
Bak canları azalıyor. Fakir içine giriyor. Ulan fakir. Az değilsin sen ha.
Parasını alacak ya.
Öyle lan. Benimkini de aha.
Vur lan vur. Aa.
Alamadım ya. Ulan domuzcuk.
Aldım.
Aha, hayır. Aldım.
<laughs>
Ya fakir getir şu parayı. Kazmaları ben aldım.
<laughs>
Tamam. Eee burada başka ne var?
Kazmaları ben aldım.
Burada çok kötü kokuyor bir de ya.
Kaka her yer Sakar, burada bir şey yok ya.
Iy, bu ne? Gizli kılıcı bul.
Burada bir şey var mı?
Tıkla diyor.
Ne gizli kılıç.
Aa biz onu bulduk lan.
Ne kılıçları biz bulduk.
Tıklayayım mı buna?
Tıkla.
Kara kılıçları bulduk he. Tıkla bakayım. Aha, geldik abi.
Ana.
Ana. Oğlum.
Ben anladım olayı. Bittiğinde buraya bizi tekrar ışınlıyor.
Dur dur. Evet ben.
Anladım da. Benim tek merak ettiğim bir şey var.
Bende ikinci anahtarı var. Heh.
Dur dur fakir, benim tek merak ettiğim bir şey var. Peki şimdi biz burada şey gördük, toprak gördük. Burada şey mi, kömür mü göreceğiz?
Bence öyle.
E yani.
Ana, peki sandıkta ne göreceğiz?
Bir blokların, iç, blokların içine giriyor. Sandık göreceksin onda da.
Allah Allah. Neyse, hadi girelim o
Nereden biliyor?
Ben bilirim.
zaman fakir. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Allah! Geldik lan.
Bu ne lan, nereye Ha çalışıyor da işçiler.
Aha. Ana! Çalışanlara bak.
Kömür diyarına geldik.
Ne yapacağız lan burada?
Kazmalar nerede bulu? Bir dakika. Kazmalar nerede bulduğunda tıkla. Hmm.
Bulduğunda tıkla kazmaları.
Kazmalar nerede?
Aa selamlar garip
Aa bir dakika.
Aa, yamuk Mahmut.
köylü.
Ya, yamuk Mahmut.
Bunların arkasında olabilir mi la kazma?
Abi benim kazmam yok ki.
Olabilir.
Kazma nereden buldunuz?
Ya verdim ya sana ben ilk başta.
Mahmut da satılıyor. Bu arada abi sen boş yere aldın. Mahmut bedavaya veriyor. Baksana burada.
Ana! Mahmut bedavaya veriyormuş lan.
Dolandırıldık la. Paramı geri istiyorum. Paramı geri
Abi dur dur.
Paramayı.
istiyorum.
Bana bak bana bana. Abi buradan bir tane al git iade ettir. <laughs> Şöyle kıralım.
Öyle yapacağım. Ver la şunu. Heh.
Ne, e, fakir biz ne arıyorduk?
Paramı geri istiyorum.
Kazma mı arıyoruz?
Kazma.
Dur etrafa bakın oğlum. Etrafta bulursak belki. Şöyle bakayım bir
Ben
Bence blokların
etrafa.
kömürlerin içine bakacağım.
altında.
Kesin kömürlerin içine gizlediler.
Bence de.
Nerede olabilir? Acaba harbiden lan kömürler içinde olabilir. Ben yukarı çıkacağım. Yukarılara bakacağım fakir. Şöyle.
Tamam.
Yukarılara çıkalım.
Burada yok. Ben de öbür tarafa bakıyorum o zaman.
Hop. Hop çık şöyle çık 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 çık.
Şurada olabilir mi?
Ha burada yok. Burada altına bakayım. Aha burada vallahi yok. Şöyle bakayım. Burada var mı? Aa bir şey gördüm, bir şey gördüm.
Ne gördün?
Buldun mu lan?
Abi şurada bir şey var, şurada bir şey var.
Hangi tarafta?
Oo ta yukarıda burada burada. Ben alıyorum şimdi onu Sakar.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Orada mı lan yoksa?
Senden önce ben alacağım onu. Senden nereye gidiyorsun sen?
Ya.
Nereye gidiyorsun sen?
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Haha. <laughs>
<laughs>
Sen de çıkamazsın. Sen de çıkamazsın.
Vur vur. Oh eyvallah. <laughs>
Ya.
Aldım. <gasps> Sandığa bak lan oha.
Ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı?
Allah. Kır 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 şu blokları kırın. Altındaki bloğu kır Sakar.
Dur geliyorum.
<laughs>
Ya abi ya. Dur, dur, dur lan.
Sana... Gel buraya gel. Buraya gel buraya.
Geri
Ne çıktı? Ne
Ee.
bas, geri bas, geri bas.
çıktı? Ne çıktı?
Bilmiyorum, içine bakmadım bile. Direkt kucağıma aldım.
Koy bakayım.
<laughs> Koyuyorum.
He, koy bakayım.
Hop koydum.
Bakalım.
Uy! <laughs> En iyisini ben çaldım.
Oo, dur. Kazmaları alın. Aa, bu ne?
Vay.
Kekleri yiyelim, kekleri yiyin.
Koy yere.
Ha. Lan bana da bırak. Bana da bırak.
Oh.
<laughs>
Kazmaları bulduysan diyor, şeye bas diyor.
Şu çıkan ka... Uy.
Buna tıkla diyor.
Oo, kazmaya bak.
Gene tıklayalım hadi.
Beni, benim kazma tek atıyor.
Valla
Nasıl tek atıyor?
Bak.
fakir ikine bak hele abi.
Kömürü atmıyor. Yo bak ben de hızlı kırıyorum bak. Bak. Benimki de hızlı.
Benim kadar hızlı değil.
Neyse hadi hadi buradan gidelim ya.
Yo benimki de hızlı.
Daha çok gideceğimiz yer var abi.
Hadi tıkla Sakar.
Tamam.
Bir, iki, bir.
üç, iki.
Allah! Allah geldik lan.
Aha burayı da bitirdik.
Tamam.
Paranız var mı paranız? Kazmaları değiştirelim.
Var var var. Sakar gel.
Var var.
Kazmayı niye değiştiriyoruz? Çok iyi kazma var bizde. Bence bütün hepsinin anahtarını alalım şimdiden.
He. E, fakir sen, bende biraz var.
Paramız var mı?
Sizde var mı? Birleştirek.
Bende bu kadar var.
Bende var, bende var. Bende çok var.
Bende bu kadar var. Ay, fakir onları.
Ver.
Hadi gidelim alalım. Şöyle gidelim bakalım.
Gel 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 gel.
Umarım arkadaşlar kazık yemeyiz. Şöyle.
Oo gelmişsiniz.
He.
Geldik de.
İki tane girdik.
Abi.
Bir de dur dur dur. Ee, sen bize kazma sat diyordun. Biz onu iade etmek istiyoruz. Kullanmadık.
Aynen öyle. Geri yerine koyayım. Paramı geri ver. Fakir yüz lira eksik ver.
He tamam ben sana paranı veririm.
Dur dur şey diyeceğim. Ee, burada bütün anahtarlar, bütün bloklara yetecek anahtar yok.
Fakir nasıl yok ya? Bir dakika. Döverim
Yok.
dört tane var.
ha sizi.
Ben gidip sayacağım dur.
Hayırdır lan?
He, nasıl yok?
Nasıl yok ya, olamaz öyle şey.
Sekiz tane olması lazım Sakar.
Dur şimdi biz neye girdik? Ee, iki tane girdik.
İlk ikisine girdik.
Bir, iki, üç, dört. Abi yok.
Beş, bu da yok.
Girişi yasak diyor.
Ne ki?
E bunu, e bu.
Niye bu?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane olması
İki, üç, dört. Lan!
Bir dakika, bir dakika.
lazım.
Konuş.
Bir dakika, bir dakika, bir şey diyeceğim. Fakir gelsene buraya.
Heh.
Bu sendeki diğer anahtar var ya, o demir yeri de açmıyor, açıyor olmasın?
Aa, deneyelim lan. Bak o çünkü orada, çünkü orada altı tane anahtar var Sakar.
Nereye?
Burada yedi tane var. Bence bu sandığı da açar.
Gel dene bakalım gel.
Fiyatlar aynı diye. Bunu da açar bence.
Bunun fiyatı aynı mı?
Çünkü evet ondan sonra demir oluyor, pahalanıyor.
Olabilir.
Ha.
Gel dene bakalım bir.
De, deneyek bir.
Deniyorum, çık bakayım.
Aa dur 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 bak.
Üç.
Bunu direkt direkt bu şey var. Bu daha çok benziyor.
Hayır o başının mı? Baştakinin değil mi?
Bence de bu renk daha uygun ama baksana.
Daha çok benziyor.
Aynı sandık renginde bu.
İyi dene bakayım Sakar.
Tamam ben deniyorum.
Dene. Say abi.
Çıkın. üç, iki, bir.
İki, bir. Allah geldim bana.
Bak.
Tamam.
Bu ne lan? Bu ne lan
Bırak.
Lan bu ne böyle?
bu?
Gaz var burada.
Vurmayın lan vurmayın. Vurmayın. Silahımız yok lan.
Allah.
Nereye vuruyorsunuz? Allah. Ben şuna vur.
Kazmayla vuruyorum.
Silah nereden bulacağız oğlum?
Vur.
Aa burada sandıklar var lan. Sandıkların üstünde
Sakar bu
Nerede nerede?
renk var.
kafayı yedi. Sakar bu kafayı yedi.
Ne yazıyor?
Aa silah buldum. Silah buldum Sakar.
Cavar. Ana bunun ismi Cavar'mış. Abi Cavar Cavar.
Cavar ne lan? Cavar diye isim olur.
Öldürüyorum öldürüyorum.
Dur fakir işe yaramıyor galiba.
Cavar.
Dur işe yaramıyor.
Hayır hayır.
Kazmayla vuralım.
Vur lan vur vur vur. Geber lan geber lan geber lan.
Bak bak bak. Oha kaç canı var bunun.
Ne bileyim ben ne bileyim.
Siz de silah arayın.
Aha.
Dur silah. Başka bir şey var mı?
Sakar silah buldum.
Nerede buldun?
Al şunu al şunu al şunu. Sakar şunu al.
Ver bakayım.
Aa öldü.
Kırmızı bir şey var üstünde sandığın.
Oha.
Bunlar ne la böyle?
Allah.
Oy silahı da geri alayım. Hihi, aldım.
Abi bu ne işe yarıyor? Buna buna buna.
Bunlarla zırh yapılıyor la.
Ana.
Çıkar kılıca bak.
Bakayım bir tane.
Kılıç da güzel. Bana vurma.
Ölürsün. Ölürsün.
Öyle mi benziyor?
Ölür ölür.
He.
Dur dur dur. Sandıkların üstünde bazı renkler var bak bak. Bunda
Dur
Bak
sarı var. Bunu
arayın
bu sarıyı
açtınız mı?
arayın arayın arayın.
açtım ben. Onu ben açtım.
Sakar bak bak çıkana bak. Kırmızıdan ne çıktı bak. Al senin olsun bu.
Ver
Bunu
Benim kazma çok
bakayım.
açtım.
güçlü.
Tamam. Güzel güzel arkadaşlar.
Başka yok galiba renk. İki tane var.
Ne yazıyor burada? Cavar ölmeden çıkamazsın. Tamam Cavar'ı öldürdük de. Başka bir şey yok mu ya?
Başka renk yok, bu kadar. Çıkabiliriz galiba.
Bilmiyorum bakıyorum dur dur. Aa yukarıda var yeşil var bir tane.
Aa var var, yeşili buldum.
Gördüm gördüm.
Yeşil bak burada.
Aa, onu sen alamazsın bu sefer.
Ya.
Ya aşağı getireceğim aşağı getireceğim.
İzin vermem.
Dur dur.
Kavga ediyorlar ya.
Sanki bloğunuz var. Sanki bloğunuz var. Çekil.
Var.
Hop.
Getir lan getir.
Aha.
Hayır.
Orada dur gördüm gördüm gördüm. Aldım. Hop.
Ağzını yüzünü kıracağım ha.
Aha. <laughs> Ne haber la? Ezikler.
Getir.
İn aşağı.
<laughs>
Ben onu aşağı indirmesini bilirim şimdi.
Aa!
Ulan fakir. Sana hiçbir şey vermeyeceğim.
Ölüyordu lan.
Gel Sakar.
Ne var?
Fakir gitsin, fakir gitsin sana vereceğim.
Dur lan ben sana veririm, sen git sen git.
Yürü git lan.
Bekle. Bakayım şöyle.
Uy zırhlara bak.
Lan hepsi.
Ben alacağımı aldım.
Ağzını yüzünü kırdım.
Dur, dur bekle bir tane giyineyim.
Ver lan bunu üstüne.
Dur, şunun zırhı nerede?
Ver bunu üstüne.
Burada. Heh, al, bunlar sizin olsun.
Heh. Hepsi çaldı ya manyak Al ya.
Ben diyorum bunu getirmekte de bu buldu burayı.
<laughs> Eee, küserim ha.
<laughs> Sakar o ne ya? Çıkar onu sen almadan.
<laughs> Bu ne böyle? Canavar yogi gibi oldum. Şuna bakayım bir.
Ha bunu da giy.
Tamam.
Vaa. Fakir fakir o.
Aa bu bak. Aa bu bana oldu lan. Tam silah oldu bak bak.
Bu da bana oldu. Aa şimdi vurabilirim bundan sana Sakar.
Durun durun durun. Hadi hadi daha daha bir sürü yer var. Hem para bulmamız lazım diğer yere girmemiz için.
Tamam o zaman nereden çıkıyoruz?
Hadi.
Heh.
Tıklıyorum tıklıyorum tıklıyorum.
Bir, iki, üç.
Buradan çıkıyoruz.
Ah geldik geri.
Allah.
Oh.
Geldik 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 geldik.
Tamam be. Şimdi sıra bunda. Heh, hemen gidelim alalım.
Evet.
Alalım alalım alalım.
Gel gel gel. Sakar topluca ben hepsini alabilecek param var bende.
Yürü yürü yürü.
Siz de elinizdeki bütün var var.
Var mı?
Bütün paraları verin bana elinizdeki.
Bizde para yok ki, hepsini sana verdik.
Bende beş kuruş para yok.
Tamam.
<laughs>
Benim bu paralar yeter herhalde. Al abi atıyorum sana. Bak şurada zaten şurada zaten beş bin lira var.
Ha, ver bakalım ver.
Şunlara da bak.
He.
Hop. Bak.
Tamam, burada sadece üç tane alabilirsin.
Hı?
Aa sonuncuyu alamıyorum. Tamam olsun. Bir, iki, üç.
Abi o sonuncu ama çok merak ettim, elmastan o.
Belki para buluruz.
Tamam onda en son deneriz ya.
Yürü yürü. Daha girecek çok yerimiz var. Hadi yürüyün.
Hadi.
Hadi gel.
Demir anahtar var bende şimdi. Demir, altın ve wither.
O zaman arkadaşlar
Oo.
Anahtarı ver, ben açacağım.
şimdi küçük
Ben açacağım.
Hayır. Benim ben aldım.
arkadaşlar eve giriyoruz. Demir eve giriyoruz bu sefer. Bakalım bundan ne çıkacak? Umarım güzel bir şey çıkar.
Hop, deniyorum.
Bir, iki, üç.
Denedim.
Allah! Geldik buraya. Lan! Bu ne?
Lan bunlar ne böyle?
Abi golem var, golem var.
Ne?
Dur, vur fakir vur. Vur.
Öl lan.
Fakir saldır fakir. Aha geldim. Gel lan buraya.
Gel oğlum. Aha.
Paralara bak Sakar. Sakar paralara bak.
Bir dakika paralar benim. Ben ödedim buranın parasını.
Söz.
Ben ödedim ya.
Tamam, bunda.
Aldım. Bunu da aldım.
Şunları alayım.
Oy, bir sürü
Başka var mı?
Tamam.
para çıktı.
Başka var mı?
Başka yok. Ha, bu kadardı.
Bir dakika, bir dakika. Durun, durun, durun. Bir dakika durun. Etrafa iyice bakın. Öyle hemen gitmeyelim ya.
Tamam o zaman etrafı arayın, etrafı arayın.
Bir dakika gidiş butonu zaten nerede ki?
Doğru söylüyor abim.
Onu bulacağız ilk önce.
Ana!
Aa doğru.
Giriş butonu, butonu yok. Ee, nereden bulacağız
Bir
İlla vardır
ki?
dakika.
ya.
Bir dakika.
Giriş butonu yok.
Aa burada sandık buldum.
Nerede lan?
Sana mı buldun? Ne var lan, ne var?
Hii, ulan fakir.
Paralara bak, paralara bak, paralara.
Geliyorum, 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 geliyorum. Şöyle.
Ne çıktı fakir, ne çıktı?
Şöyle para dolu para.
Koş, koş, koş. Param dolu.
Şöyle aldım.
İyi, elmas olan elmas olan şeyi alırız.
Roketler sizin. Sakar.
Hepsini alma lan.
Ne kadar para var biliyor musun bende şu an? on bir bin lira.
Uf. Dolar değil mi lan o?
Heh, neyse işte.
Heh.
Dur şeyi bulayım ya, şalter nerede?
Başka bir şey var mı?
Ya şalteri arayın, şalteri.
Şalter.
Aa buldum buldum buldum.
Yukarılara baksanıza.
Gelin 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 buldum.
Nerede?
Takip et beni, buldum.
Nerede, nerede?
Saklamışlar buraya. Koş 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 koş. Aha burada bak.
Nerede?
Aha!
<laughs> Doktor bulur.
Aa tamam bulduk. <laughs> Aa.
Bir, iki, dur, bir şey bulduk mu?
İki.
Bir şey bulduk mu? Daha bir şey var mı burada?
Burada başka bir
Başka bir şey yok Sakar, bu kadardı.
Bu kadar mı?
şey yok gibi.
Burası galiba amirlerin yeri arkadaşlar. Neyse golemleri de öldürdük, paramızı da aldık. Yeterli ya, yapacak bir şey yok burada başka.
Hadi çıkalım.
Aynen öyle. Hadi çıkalım buradan.
Bir, iki, bastım.
Üç, iki.
Hop, geldik valla.
Tamam. Şimdi sırada arkadaşlar obsidiyen de.
Aha burası da bitti. Dur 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 ben açacağım. Burayı ben açacağım.
Dur dur. Bir altın var anahtarı var.
Burayı ben açacağım. Bana ne?
Bir o Wither var. Altın hangisini açar? Bence altın bunu açar. Wither bunu açar.
Al.
Sen Wither'ı ver bakayım.
Zengin bunu mu açar diyorsun?
Ya.
Zengin bunu mu açar diyorsun?
Wither'ı ver, para vereceğim. Para vereceğim. Para vereceğim.
Aha, aha.
O
Ver ver ver. İlk önce paraları göreyim.
Ha bunları.
Heh, tamam.
Elması da alacağız daha fakir. Ver bana anahtarı.
Lan senin de abi bunun parası var zaten. Niye veriyorsun şunu?
La elması ben alacağım ya, ben alacağım.
on beş bin lira diyor, on beş bin lira. O kadar para
Ver.
on bir bin doğru mu?
bulamadı ki. Ya yalan söylüyor. Yok o kadar çıkmadı. Ben gördüm.
Var var çıktı çıktı ben gördüm.
on bir bin. T L, T L çıktı, T L.
Yalancı bunlar çıktı abi bak bunlar çıktı.
Bir dakika, ben niye açıyorum? Ben niye açıyorum? Sakar açsın.
E
Ben de ben açacağım.
Ha.
sen istedin.
Yo sakar açsın, bana ne?
Hadi bakalım. Açayım şöyle.
Tamam.
Bir, iki, üç. Allah geldim yeniden.
Hı? Bu ne lan, obsidyenlerin içine girdik lan.
Aha. Ne var burada?
Aa, kendimizi hapsettik la buraya. Burası neresi böyle?
Oo selam golem, ne haber? Polis golem.
Gel lan buraya.
Hı?
Lan ne lan bana öyle deme.
Aha.
Ana vuruyor lan bir de bana.
Fakir saldırıyor fakir.
Uy.
Gel.
Dur dur, lav var arkanızda, yanmayın.
Allah ben kaçıyorum.
Lan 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 lan. Çık oradan. Bak. Tamam.
Dırrrr.
Öleceksin abi öleceksin.
Oha.
Abi bana saldırıyor bana saldırıyor. Fakir vur vur vur. Bekle.
Aa.
Abiş lan sandığı götürüyor abiş.
Dırrrr. O sandığı tut. O sandığı bırak.
Bak. Allah. Tamam.
Bir dakika durun durun durun.
Lan yukarı çıktı.
Golemi gönderelim öbür dünyaya.
Oy.
Aha.
Nerede ben? Yanmadı yanmadı, tuttum ben onu.
Fakir burada burada. Fakir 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 burada burada.
Aldım bunu da, nerede?
Aldım aldım yanıyor yanıyor.
Bas bas paraları Leyla'ya. Bir daha mı geleceğiz dünyaya?
altmış dört tane.
Hepsini aldım Sakar.
altmış dört tane çıktı.
Ver. Ve, verin onları da bana. Paralar bende birikiyor çünkü.
Lan. Ha?
Allah.
Yürü git.
Burada ne var lan?
Paralar, paralar bende birikiyor.
Abi burada birisi bir şey almış. Ne aldı?
Ben aldım.
Ne çıktı?
<laughs> Bu kılıçtan çıktı. Bak bak bak. Bas bas paraları Leyla'ya.
Vay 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 vay.
<laughs> Bak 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 bak.
Galiba abi e, bu sefer gidiş yolu portaldan geçeceğiz.
<laughs> Sakar ben bir şey yaptım.
Ne yaptı? Abi.
<laughs> Abi şey hızlıca eve yolladım yanlışlıkla.
Ya seni fakir ya.
<laughs>
Arkadaşlar hadi ise biz de gidelim. Hadi atla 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 gidiyoruz.
Hadi hadi gidelim, hadi gidelim.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Allah! Geldik.
Oo, çıktık da buradan da.
Gel buraya gel. Sen beni niye
Alo.
Tamam.
öldürüyorsun lan? Ha? Sen beni niye öldürüyorsun?
Alo.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Öldüm öldüm, vurma vurma, bir tane vurursa ölürüm.
He?
Fakir.
Sakar sakar sa- sakar. Bak şimdi.
Ne oldu?
Öt desem ölecek bak. Öt.
<laughs> Aa bak iyi izle. Fakir acı mı lan? Ha?
Ben siz, siz gideyim de siz görün.
Dur dur dur.
Üç, iki.
Hayır. Dur. Beraber.
<laughs> Dur ben de al, ben de al.
He, ne oldu? Gel şimdi şuraya gel.
Say hadi say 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 say.
Açıyorum. Üç, iki, bir.
Allah geldik valla. Lan fakir niye arıyor?
Bilmiyorum ki.
Işınlanırken vurdu bana.
Tamam.
Oha. Ne haber dede adam?
Dede.
Ha, ne yapıyorsunuz lan?
Hı?
Lan.
İyi dede, sen ne yapıyorsun?
Lan. Lan. Dedenin ne işi var burada? Ölmemiş bir dede.
Gençler hoş geldiniz.
Hoş
<laughs> Hoş bulduk dede.
Dede sen ölmedin mi ya?
bulduk da.
Hoş bulduk.
Ha, ölmedim ben. Görevi veren ben olacağım.
Biz senin cenazene geldik dede.
Aha.
Helvanı yedik ya.
Lan dede senin niye arkan yok?
Hayaletim ben, hayalet.
Evet. Kolun
Ana.
Nasıl hayalet la bu?
arkası yok lan bunun. Kolun arkası yok abi. Kolun arkası Bak.
Harbiden lan. Aa kolusunun ar- Aynen kolunun arkası yok bunun. Nasıl yok la?
Neyse dediklerimi yapın.
Ana.
Burada gizli bir tane elmas kılıç var.
Ne yapacağız dede?
Elmas kılıcı bana getireceğiniz.
Bize elmas kılıç mı?
Evet sus lan. Heh, burada bir tane şey var.
Ne de ya?
Elmas kılıç var. Onu bana getirin, size Herobrine kılıcı yapacağım.
Ana.
Herobrine mı? Dede bir şey söyleyeceğim. Kesin bunun arkasında deme. Tahmin ettim.
Ha orada orada. Lan manyak mısın? Ara lan.
Araya bakalım.
Ee, o zaman yukarılardadır.
Nerede olabilir la?
Orada değilse yukarıdadır. Lan Sakar ne yapıyorsun?
Sakar patlat bakayım.
Geliyorum geliyorum, şansıma geliyorum. Hadi. Burada var mı?
Orada yok.
Burada yok. Nerede olabilir? Aa!
Şurayı patlat Sakar.
Orada sandık var abi. Kör lan, körüz lan biz. Şurada şurada sandığa bak.
Geldim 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 geldim.
Ana sandığı da bulduk, tamam iyi. Şimdi hızlıca gidelim şu sandığı alalım arkadaşlar. Bir dakika.
Hop ben aldım.
İyi bakalım aşağı.
Hoppa.
Tamam.
Bir dakika durdursana.
Arkadaşlar demin deprem mi oldu ne oldu bilmiyoruz, vallahi bir şey oldu ama. Neyse kurtulduk Allah'tan.
Dur dur dur.
<laughs> Dede dede.
Sakin olun ya, bağırmayın bir dakika.
Elmas kılıç verdi dede, onları verme.
Helal.
Onları verme.
Lan sus lan sus.
Bana.
Allah Allah, ver bakalım bana.
Al bakayım.
Tamam.
Ver bakayım fakir.
Şimdi bekleyin, büyüleri yapıyorum. Habele hübele.
Yap bakayım.
Habele hübele. Lele lele lele. Ne ne.
Oy vallahi dede.
Lan. Ça ça.
Lan fakir aldı ya. Oo,
Dede çaldı.
He çaldı elimden.
Ben ya.
Yok ya. Hmm, Fuki ağzını yüzünü kırarım ha.
Lan lan.
Ne yapacaksın onu?
Tamam Sakar bırak alsın ya. Bir şey olmaz, bırak alsın.
Ha burada buton şalter buldum ben.
Peki sandıkta ne var? Bir
Ne yapacaksın?
Şalter buldum burada.
şey yok.
Neden?
Ha burada.
Bakayım bir. Ha?
He.
Tamam lan burada şalter varmış.
<laughs> Hadi gidelim.
Neyse gel abi tıklayalım.
Nerede? Dur geldim. İki.
Bir.
Hadi tıklayalım.
Hadi arkadaşlar son yer kaldı.
İki.
Elmas yer. Bir, iki, üç. Hop. Geldi arkadaşlar buraya da. Tamam. Sonunda bitti.
Evet.
Ha, şimdi sırada en özel arkadaşlar elmas. Elmas. Bakalım.
Dur dur dur.
Dayı dayı ver şu anahtarı.
Fakir gitsin anahtarı alsın gelsin bekle.
Hop şöyle al şu parayı. Oha tamam.
Sakar.
Bekleyelim bakalım arkadaşlar. Heh.
Sen niye bu kadar çok bağırıyorsun?
Ne bileyim ben Allah Allah. Ha?
Bak sana bağırmamayı öğreteyim mi?
Aa?
Aha.
Ya yaratıcı burada geçtim lan.
Nasıl lan?
Nasıl lan?
Ne bileyim ben niye oldu bu?
Dedesi yaptı.
Anahtarı aldım lan.
Kesin dedesi yaptı.
Lan Herobrine.
Dede seni.
Bir dakika, Herobrine kılıcını bana vursan düzeleceğim mi?
Sen de. Vurmuyor ki.
Hayır şimşek çaktı. Belki düzelirim. Çaktı bakayım.
Yok olmuyor. Çakmadı şimşek bile. Aha.
Ana.
Abi işte gitti lan.
Lan.
Abi.
Lan ne oluyor? Lan. Lan.
Aa geri geldi lan.
Ana abi işte uçuyor herhalde. Ha?
Lan ne oluyor?
Ana.
Bak gene bir şeyler. Aa!
Lan.
Dur. Dur. Tamam bir şey var bir şey var. O, cebine kat onu. Dur.
Tamam
Fakir onu kullanma.
Bir.
tamam tamam.
Fakir onu kullanma fakir.
Bir.
Tamam tamam tamam.
İki.
Üç.
Üç. Allah geldim.
Ana.
Aa ama bu.
Yogi var la burada.
Abi uçmam gitti.
Aa abi arkanda sandık var.
Ee gider. Dede aldı herhalde.
Sandık var arkanda.
Yedi var. Allah. Gel lan buraya yeter. Gel lan buraya.
Vurma yetiye, vurma yetiye. Allah.
Gel lan.
Dur.
Sandıktaki eşyalara bakın çabuk.
Dur dur dur. Şunu öldüreyim bakayım.
Ana.
Uy.
Gel lan. Gel lan gel lan gel lan.
Buradaki sandıkta da çok fazla şey var. Dur şunu öldürelim önce fakir. Gel lan buraya.
Öl lan öl lan öl lan öl lan yeter lan.
Yetimeti fark etmez. Baydoktor affetmez. Gel buraya öldüreceğim. Aha öldürdüm.
Öldürdük. Ne çıktı abi?
Bu ne? Hii! Allah tablet çıktı, bilgisayar çıktı. Şuna bak.
Tablet. Allah burada para çıkarttık bile abi.
Nerede şalter nerede? Şalter nerede?
Tamam.
Aha eşyaları almış. Gel buraya gel, gel. Nereye gidiyorsun sen?
Ana.
Şöyle alayım dur.
Şöyle şurayı bassana.
Tamam.
Heh, niye bakacağım?
Bırak şu eşyaları fakir ya.
Sakar ağzına kadar dolu elmas, bir de benim şu bir de
Bakayım.
O ne la?
benim şu zırhlardan var. Bak.
Bırak lan bırak dur. Oo, zırha bak lan. Abi al al bunu giy, bunu giy. Bana, bana olmuyor bu, sen giy.
Ver bakayım bir. Şunlar. Al bunu da sen giy o zaman.
Eee ne buldun lan, bu ne?
Tamam, ben ağzına kadar doldurdum.
Uy. Uhu.
Benim kralım oğlum kralım. Gel buraya fakir. Ağzına bana.
Oğlum çok iyiymiş lan. Ben seni öldürürüm ha.
Aha. Öldüm lan.
Ana öldü lan.
Ana. Ben eve geldim. Neyse arkadaşlar.
Aa, hadi bizi bakalım sana.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben gidiyorum fakirden paramı alacağım. O kaçmaması lazım. Hadi görüşürüz, bay bay. Fakir neredesin? Nerede lan bunlar? Neyse eve gideyim, belki evdedir lan bu. Aha orada valla.
Sakar, Sakar. Fakiri gördün mü?
Ne oldu? Görmedim, fakir arıyorum.
Eşyaları aldı manyak. Bul onu bul.
Aa, fakir ya. Paranın gözü kör olsun ya. Ben gidiyorum.
Bulacağız onu. Gel gel, patlatacağım onu bombayla.